Akşamlar.
Tamam. Tamam tamam abi.
Öncelikle e, Euro, Euro Ligi kazanan Fenerbahçe basket takımını e, kutluyorum ve ülkemize büyük gurur yaşattıkları için de teşekkür ediyorum buradan. E, maça geldiğimizde biz son haftaları tabii ki artık küme düşmemiz kesinleştikten sonra daha çok oyuna ve yapabileceklerimize e, çalışıyoruz ve bundan sonraki oyuncularımın maksimum seviyede neler yapabileceğini görmek istiyordum. Bunun için bu maç çok önemliydi ve e, güzel bir maçtı. Sezonun sonunda Fenerbahçe gibi bir takımla oynamak e, önemliydi. Bugün oyuncularım da aslında oyuna tam böyle on on beş dakika iyi başlamadık ama e, bugün formasyonda da bir değişikliğe gittik. Fenerbahçe'nin genelde üç dört bir ikisine karşılık biz beş üç iki ile karşılık vermeye çalıştık. Zaman zaman başarılı olduk. İkinci yarı oyuncu değiştirmeden sistemde bir oynama yapıp dört bir dört bire dönerek skoru elde etmeye çalıştık. Bunda da başarılı olduk. dört birden sonra oyun biraz iki taraf adına da koptu gibi. Ee, o aslında bence futbol adına görüntü güzel değildi. Yani iki takımın da oyundan kopması, biz biraz da oyun topu hakim olarak daha iyi skor veya oyuna hakimiyeti sağlayabilirdik ama sonuçta kazandığımız için mutluyum. Oyuncularıma da e, iddiasız bir takım olmamıza rağmen son güne kadar mücadele ettikleri için teşekkür ediyorum.
Var mı sorumuz? Teşekkürler.
İyi misin?